Hop, selam arkadaşlar. Bu videomda size herhangi bir klasöre şifre koymayı göstereceğim. Şimdi istediğiniz bir klasörü seçebilirsiniz. Dikkat edin, içinde bir tane fotoğraf var. Klasörüme sağ tıklıyoruz. Arşive ekle diyoruz. Yukarıdaki seçeneklerden gelişmişi seçiyoruz. Ve dikkat edin, burada iki tane seçenek var. Sıkıştırma ve parolayı ayarlama. Parolayı ayarlaya tıklıyoruz ve parola giriyor. Ben klasik şifre koyacağım. bir iki üç, siz istediğinizi koyabilirsiniz. Tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz. Ve burada bir şey çıkıyor. O klasörünüzde çok şey varsa birazcık ağır dolar. Şimdi yeni klasör, bu eski klasörümüzü siliyoruz. Evet, şimdi geriye bu klasörümüz kaldı. Klasörümüzü açıyoruz. Bak, şimdi fotoğrafa geldik. Fotoğrafa tıklıyoruz. Dikkat edin, girmemizi istiyor şifreyi. Parolayı girelim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor. Bu videomda bu, bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.